Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu PC oyunculuğu mu yoksa konsol oyunculuğu mu? Yani hangisi bu dönemde Türkiye'de PC oyuncusu olmak mı daha karlı yoksa konsol oyuncusu olmak mı daha karlı? Bunlardan bahsedeceğiz. Niye bu konuyu seçtim derseniz, işte bir önceki videomun konusu PlayStation oyunlarının fiyat artışıydı. Onun için bu videoyu da yapma gereksiniminde bulundum. Bu şekilde hissettim. Şimdi ben aslında 1992 yılından beri, ilk 92 yılında bilgisayar ile tanıştım. Yaşım 33-34, 34 yaşıma doğru, 34'üne doğru gidiyoruz. Yani bayağı bir süredir bilgisayarla iç içeyim. Aslında bir bilgisayarcıyım. Çok fazla konsolcu değildim. Ama malum konsol oyunculuğu günümüzde daha ucuz gibi bir hale geldi. Çünkü PC fiyatları, kart fiyatları, çip sorunları, işte bu coinler, Ethereum'lar, Bitcoin'ler yüzünden ekran kartlarının fiyatları oldukça pahalandı. Şu an ben 2000 hatırlıyorum, 2003 yılında ilk oyun bilgisayarımı topladım. 92 yılındaki bilgisayarlarım işte normal, o zamanlar Escort adında bir bilgisayar markası vardı Türkiye'de. O bilgisayarı almıştık ilk. Ve o zamanlar işte Pentium 2'dir, 2, 233 işte 4 MB RAM falan vardı. Ekran kartı vardı. 3D FX kartlar falan vardı o zamanlar. Daha sonra 2003 yılında da 2003 yılına gelirken de birkaç kez daha bilgisayarım değişti. 2003 yılında da babam karne hediyesi olarak sağ olsun, teşekkür edeyim yine kendisine. Bir bilgisayar toplamıştık. Tamamen işte parçalarını seçmiştik. İşte gaming bir anakart seçmiştik. O zaman Pentium 4 3.0 HT Hyper Threading'ler vardı. İlk işlem multi-thread işlemciler. İlk iki çekirdeğin ilk işte doğuşu Pentium 4 HT'lerle birlikte başladı. İki parçacıklı işlemci, çekirdek değil de çekirdek parçacığı ne onun ismi vardı. Hatırlıyorum bayağı performanslı. P4 HT'ler bayağı bir performanslı kartlarda ve 3.0 oldukları için. Ve işte herkes de o zaman 256 MB RAM varken ben de 1 GB RAM vardı. Bayağı iyi bir sistem toplamıştım. Bayağı bir uzun sürede beni götürdü ama tabii ki teknolojide aslında hızlıca Bayağı bir uzun süre götürdü diyemem, hızlıca eskidi. Ama ben bayağı uzun süre o bilgisayarı kullandım, öyle hatırlıyorum. Biraz bir upgrade yapmıştım ama yani AGP'ler, PCI'ler bilmem neler filan derken <laughs> fiyatlar coştu günümüze baktığımızda. Şu an bilgisayar oyuncusu, yani ben bir bilgisayar mühendisiyim ama bir beyaz yakalıyım ama bugün yeni bir bilgisayar almak oldukça pahalı. İş nedeniyle, yaptığım iş nedeniyle ben Mac bilgisayarlar kullanıyorum. macOS yazılımın stabilliği olsun, iş akışım olsun, işte diğer cihazlarla kullanmam olsun. Mac tam bana macOS iş akışımı pürüzsüz şekilde sağlıyor. İşte kasalı bilgisayarım yine bir oyuncu bir bilgisayarı değil. Orada da eski bir işlemci, 10 yıllık, 10 yıldan fazla, yani Core 2 Quadro 20 yıllık <laughs> falan olabilir. 10 yıldan fazla diyebiliyorum. Core 2 Quadro'nun 9650 ve içerisinde GT 1030 ekran kartı var. Ben bu ekran kartını en son HD 6570'te hatırlıyorum. Asus AMD'nin bir ekran kartı vardı. 1030'da değiştirdiğimde 400 lira vermiştim. GT 1030 kartlar şu an 1000 lirayı geçti diye biliyorum fiyatları. Oldukça rezalet bir durum. GT 1050'ler, GTX 1050, GT de olabilir, GTX de olabilir. GTX 1050 Ti'ler ya da 1050'ler 3000-4000 bantlarını aşmış. Yani bu fiyatlar çok berbat fiyatlar. Mesela ben RT yeni bir bilgisayar toplamayı düşünüyordum. Yaklaşık bir 5,5-6 ay önce. Dolar zaten aldı başını gittikten sonra yeni bir bilgisayar toplamak hayal oldu. Ve şu an Asus'un ROG 3080'i vardı hatırlıyorum. RogStrix 3080 ilk çıktığında vatanda 12.000 TL'den listelendi fiyatı. Hatta 9800'lerle 12.000, sonra bir anda 12.000, 9800 sonra 12.000 oldu. Şu an bu kartların zaten RogStrix 3080 Ti var. Mesela gördüm 44.000 TL. Yani Akakçe'de bakıyorum, 3080'lere bakıyorum. OC'de TUF serisi var. TUF serisi ROG Strix'e göre oldukça şeydir, düşüktür ama overclock'lu. Bu da 10 GB'lık ki 12 GB'lık modeli değil. 27.000 TL. ROG'da TID normal 3080 sanırım 30.000 TL bandında diye Amazon'da geçenlerde görmüştüm. Ti'ye baktığımızda 44.000 TL bandında, yani imkansız. Yani bir bilgisayar almak Arabalarda baktığınızda berbat fiyatlar ama araba alabiliyorsunuz bir bilgisayarla açıkçası. Bir oyuncu bilgisayarı almaya kalktığınızda yani RTX 3060 en düşük kullanmanız lazım diye düşünüyorum. RTX 3060'ın fiyatı 11.000 TL, 12.000 TL hatta RogStrix tarafında. Ve bu fiyat aslında 3080 vardı. Yani yaklaşık 6 ay önce ve bu kart stoklara girmeden tükendi. Yani birçok miningçi ya da işte oyuncu hemen bu kartları topladılar piyasada. Ve şu an açıkçası 3060'a 12.000 TL vermek rezalet bir durum. 11.599 TL, 12.000 hatta bir yerde şu an hepsi burada da 11.599'muş. Diğer gitti gidiyor ve diğer sitelerde yaklaşık 12.000 bandında. Bugün bir Xbox aldığınızda, Xbox'ın da bayağı bir reklamını yapıyorum burada. Bana bir plaket vermeleri lazım diye <laughs> düşünüyorum artık. Ya da siz kendilerine bir mail atın, ya bu adam sizin reklamınızı çok yapıyor diyebilirsiniz <laughs> yani. Ben uygun olarak görüyorum. Gerçekten hani influencerların hatırlı pazarlaması vardır yani. Bir işten para almadan zaten 1360 aboneyiz. Ne para alacağımızı düşünemezsiniz burada. Yani gerçekten ben baktığımda bu adamlar Game Pass olsun, şey olsun, oyun fiyatları olsun filan Xbox tarafında daha iyi. Yani bugün yani birkaç gündür PlayStation zammından sonra onları bayağı bir dibe gömesim var PlayStation tarafını. Ama Xbox tarafı oyuncuyu düşünüyor diye görüyorum. Zaten E3'teki çıkartacakları oyunlar, Game Pass'e gelecek Flight Simulator. Bugün bir Flight Simulator'ı gerçekten şeyde oynamak, PC'de oynamaya kalktığınızda kuracağınız sistemler 3080'ler, 3060'lar kurmanız lazım ki burada tam emin değilim ama 4K verecek diye biliyorum. Yo eminim 4K 30 FPS sunuyor. Flight Simulator'da Xbox Series X'te diye biliyorum. 4K 30 diye biliyorum. Yine hatam varsa da siz yorumlarda düzeltirsiniz. Oldukça iyi yani. Hatta Xbox One X sahipleri de cloud olarak yine Flight Simulator'ı sunuculardan işte xCloud'dan oynayabilecek diye söylüyorlar. Bu da muazzam. Yani yine Xbox One X ya da Xbox One ailesi sahipleri. Bu da muazzam bir şey. Oyuncu dostu Şeklinde yapılan bir hareket. One X'e de çıkartabilirler de aslında One X olarak işte görülmüyor olay. One ailesine var. One ailesine Flight Simulator çıkacağında çıkar mı çıkar ama pikselleri görürüz. One X'e kaldırırdı diye düşünüyorum. Hiç olmazsa 1080'de oynardık diye düşünüyorum 30 FPS. Ama yine xCloud'da oynamak bile güzel bir hareket olarak düşünüyorum burada. Zaten Forza 5'i de E3'te Xbox One ailesine geleceğini onayladılar. Bu da yapılan güzel hareketlerden biriydi. Ama Xbox tarafı E3'te gerçekten yani yine yeni çıkacak oyunlar olsun. Redfall multiplayer bir Redfall betası tarafında açıkladılar. Yine birkaç oyun daha var çıkacak exclusive oyun sadece Xbox'ta gözüken. Yani bayağı bir Xbox tarafında hareketlilik var. Bayağı biz artık rakip, biz size rakip olmaya geldik diyor. Bugün evet Xbox bir Nintendo'nun rakibi değil. Nintendo başka kulvarda top koşturuyor diyebilirim ama bugün PlayStation'a ben rakibim demek için geldi artık ve rakip olarak PlayStation tarafının Xbox'ı görmesi lazım diye görüyorum ki söylenen şeyler de şu şekilde söyleyebilirim. Geçenlerde yine bazı YouTuber'lar Türkiye'de açıkladılar. İşte sadece bana oyun çıkartacaksınız ya da önce bana oyun çıkartacaksınız diye PlayStation tarafı şeyleri zorluyormuş. Oyun firmalarını zorluyormuş. İşte Xbox'a çıkartmayın, bana çıkartacaksınız ya da işte bana daha erken çıkartacaksınız gibi. Bunlar etik değil diye düşünüyorum tabii. Benim görüşüm şu an. Konumuz neydi? Çok saptık. 10 dakikayı geçirdik yine. Konumuz konsol oyunculuğu mu, PC oyunculuğu mu? Bugün PC almak, uzun lafın kısası ne demek istediğimi anladınız benim. Ben bir bilgisayar mühendisiyim, bilgisayarcıyım. Bugün benim evimde 3 adet PC var. Biri yalancı bakımından 4 çekirdek <laughs> diyebilirim. Diğer ikisi 2 çekirdek. Biri MacBook. Aşağıda da bir bilgisayar var. Yine kanalda bir tanıtımını yaptım o bilgisayarın da.
3 adet bilgisayar var ve hiçbiri gaming bilgisayar değil. Ve bugün gaming bilgisayar toplamak kolay bir şey değil. Yani istiyorsunuz işte RTX 3060 olsun istiyorsunuz, SSD, yüksek hızlı bir SSD almak istiyorsunuz. İşte bunun daha RAM'leri var filan dediniz mi oyun fiyatlar uçuyor. Bunun yerine eğer işiniz için bir bilgisayara ihtiyacınız var ise Apple'ın işte bilgisayar tarafında M işlemcili, M1 işlemcili bir MacBook modelini almak, yanına da konsol almak çok iyi bir seçenek olarak görüyorum. Çünkü bugün eğer ki benim gibi videoların edit, render işlemlerinde ya da Photoshop ya da coding işlemleriyle uğraşıyorsanız bilgisayarınızda, ben coding'de çok fazla ne onun ismi işlemci ihtiyacını, ben çünkü web sitesi tasarlıyorum, e-ticaret sitesi yapıyorum, normal web sitesi yapıyorum. Çok fazla işlem gerektiren bilgisayar coding tarafında yok ama şu tarafta var. Render yaptığımda açıkçası benim şu an kullandığım MacBook 2 çekirdekli bir MacBook ve bu beni zorluyor. 2017 model bir MacBook olmasına rağmen bu beni zorluyor. Onun için Apple'ın M1 işlemcili bir bilgisayarını uzun vakitte ona ya da M1X işlemcili bir silikon işlemcili bir bilgisayarını düşünüyorum. Yanına da işte kullandığım konsollar var ya da Xbox Series X. Yani bu iki seçenek muazzam. Evet, oyun fiyatlarına gelecek olursak işte o şeyde PC oyunculuğunda isterseniz hiç oyuna para vermek zorunda değilsiniz. İşte niye? Çünkü korsan oyun diye bir şey var. Korsan oyuna cezbetmek gibi olmasın ama ben aynı zamanda bir işte üniversitede siber güvenlik dersi veren bir hoca olarak da size söyleyeceğim durum, kopya oyun ya da kopya yazılım kullanmak sıkıntılı arkadaşlar. Niye sıkıntılı? Eğer bir şeyi ücretsiz olarak kullanıyorsanız müşteri, herkesin söylediği bir durum var bu. Müşteri sizsiniz. Bu adam crack'in içerisine, crack dosyasının içerisine işte herhangi bir trojan ekleyebiliyor. İşte kredi kartı bilgilerinizi çalan bir şey ekleyebiliyor ya da işte herhangi bir virüs olabiliyor. Bu eğer ki bu program ücretsiz olarak dağıtılıyorsa, internette dağıtılıyorsa bunu yapanların bir amacı var. Bunu bu şekilde göreceksiniz ve olabildiğince kopya yazılım ve program kullanmayacaksınız. Eğer ki kopya yazılım kullanıyorsanız onun için ayrıca bir hard disk alın ve orada banka işlemlerinizi o bilgisayarda yapmayın. O bilgisayarda o USB bellekleri, kullandığınız USB bellekleri kullanmayın. Ya da antivirüsünüz ya da çeşitli işte şeyleriniz lisanslı olsun ki sürekli antivirüsten geçirin ve sürekli bilgisayarınızda herhangi bir faaliyet var mı diye bunları kontrol edin. Çoğu zaman bunları kontrol etmeniz de bir işe yaramıyor. Çoğu zaman antivirüs yazılımlarına bile yakalanmayan işte virüsler, trojenler ve zararlı yazılımlar var. Bir işte sunucuda işlem yaptığınızda bu ortaya çıkabiliyor ya da herhangi bir işlem yaptığınızda ya da sizin bilgisayarınızı botnet ağı olarak kullanabiliyor ve sizin bilgisayarınızda coin üretebiliyor veya sizin bilgisayarınızda işte botnet ağı olarak kullanarak farklı bilgisayarlara ya da farklı sistemlere saldırabiliyor. Bunun için benim görüşüm olabildiğince lisanslı program kullanmaya çalışın. Ama dediğim gibi de PC tarafında kopya oyun kullanma gibi bir avantajı da var. Her ne kadar dezavantajları olsa da ama çoğu oyun, çoğu böyle beklenen oyun nedir bunlar? İşte RDR2 ya da Resident Evil 3. Şu an 3 geldi diye biliyorum. Aynen kopyası geldi. Denemesini ben de yaptım. Lisanslı olarak Xbox'ımda var ama PC'de denedim oyunu. RDR 3 ilk olarak çıkmadı. Yani bu oyunları işte ilk gün oynamak istiyorsanız satın almanız gerekliydi. Çünkü niye? Bu oyunların fiyatları ilk olarak PC'de de 300 kalem bandında, 300 TL bandında çıktı. Evet pahalı ama yine PC'den daha ucuza çıktı. Ama konsollardan daha ucuza çıktı diye biliyorum. 270 civarında çıktı galiba. Konsollarda da 360'da. Ama ben Xbox One X'imde aldım Resident Evil 3'ü.
Evet, Onur'la hatta oynadık, bitirdik. Kaç liraya aldım derseniz 82 liraya falan aldım. Öyle hatırlıyorum. 82 ve 85 TL arası bir 85 TL'den daha ucuzdu. Yani ekonomik bir fiyata aldım ama kaç ay sonra aldım derseniz 3 ay sonra, pardon 5 ay 6 ay tam olmadı diyelim, 5-5,5 ay sonra aldım. Daha sonra daha da düştü fiyatı. Yani beklerseniz arkadaşlar uygun fiyata alabilirsiniz konsollarda da. Ama PlayStation tarafı gitgide oyun fiyatları pahalanıyor. Burada eğer ki exclusive oyun oynamıyorsanız eğer, yani Uncharted serisiyle zaten Uncharted serisi şu an yok. Last of Us serilerini bitirdiyseniz, Uncharted serilerini bitirdiyseniz, elinizde bir PlayStation 4'ünüz varsa PlayStation 5 geçmeye değmez. Yani elinizde bir PlayStation 4'ünüz varsa gidip God of War Ragnarok'ta çıkacakmış zaten. Yani yeni işte kalite oyunlara, yeni işte nasıl diyebilirim? Yeni kalitedeki oyunlara ya da yüksek kalitedeki oyunlara, şu an aklıma gelmedi <laughs> o anahtar kelime, geçmek istiyorsanız Xbox Series X'ten yanayımdır ben. Dediğim gibi bir bilgisayarın ihtiyacınız varsa bir MacBook almak ve Xbox Series X almak size yani 15.000 TL'yi geçmez. Yani sen nasıl 15.000 TL'ye alabilirsin dediğinizde de gidin Türkiye'den almayın arkadaşlar. Bugün yurt dışından da alsanız yani 2 yıl garantisi var. Yurt dışına gitmiyorum derseniz bir tanıdığınıza getirtin ya da 1000 lira farkla ya da 500 lira 1000 lira farkla bazen sıkışıyor. Getiren insanlar satıyor ya da bir aylık konsolları ya da hiç açılmamış konsolları 1000 lira işte dediğim gibi farkla satıyorlar. Gidin onlardan alın. Ben de Almanya'dan bir akrabamı getirmiştim. Hatta kanalda videosunun açılışını yapmıştık konsolun. Birini açtım, işte Cyberpunk'ın bir ürünüydü. Diğerini de getirdim. İkisini almıştım. Öyle bir talihsizlik yaşamıştım. İlk beyaz aldım, indirime girdi. Sonra da istediğim Cyberpunk pahalıya çıktı. Sonra ertesi gün fiyatı yarı yarıya ucuzladı. Gittim onu da aldım. Elimde iki tane konsol oldu. Birini iptal etmedim. İkisini de Almanya'dan almıştım. Türkiye kredi kartlarıyla. İşte akrabamın adresini vermiştim.
Ve daha sonra dedim ki birini artık birine satarım çevremdeki. İşte kar da ederim diye düşündüm tabii herkes gibi. Çok fazla bir kar etmedik ama seyircilerimden birine sattım o zaman. Hala da görüştüğüm, konuştuğum biri. O da o konsolu satıyormuş şimdi. Series X'e geçiyormuş. Yani benim size söyleyeceğim burada Series X oldukça avantajlı. Yani oldukça avantajlı. Yanına da SSD bir ileride genişleme kartı alırsınız. Biliyorum fiyatları oldukça yüksek. 2500 lira bandında, daha bile yüksek artmış olabilir SSD geliştirme şeylerin, kartlarının. Ama inanın işte RTX 3060 almaktan, 3080 almaktan çok daha avantajlı olur. Yani bugün konsol oyunculuğu PlayStation tarafına bakmayacak olursak, PlayStation için demiyorum bakın, Xbox tarafında oldukça avantajlı. Bir de şöyle bir gerçek var. Cloud servislere geçiyoruz. Cloud servisler şu an için pahalı ama gelecek cloud tarafı olacak. İnternet hızları daha da 5G'nin yaygınlaşmasıyla latency ve lag'lar, gecikmeler azaldığında, XCloud'da yaygınlaştığında ülkemizde ve ülkemizde işte Amazon gibi, Luna gibi, XCloud gibi, PlayStation Now gibi servisler geldiğinde yeni oyuncular da gelecek ki nasıl diyebilirim? Google'ın Stadia tarafı bu konuda geri kaldı ve yanlış hamleler yaptı. Belki Stadia'yı kapatabilirler bile ama gelecek gaming'de diye belki Google hala ısrar ediyor ama Stadia pek, nasıl diyeyim size, şey değil, stabil değil. Ben öyle görüyorum. Çevredeki YouTuber'lar ve çevredeki basın öyle görüyor. Yani Google'ın elinde büyük bir güç var. İstese bir Xbox bile bir anda olabilir. Yani Xbox'ta bu zamana kadar bir anda olmadı. Xbox'ın sonuç olarak bir evrilmesi, bir noktaya gelmesi var. Ama size nasıl diyebilirim? Gelecek film servisleri gibi bugün Netflix'e uygun fiyatlarda, ki pahalandı onların da fiyatları. Ne yazık ki ülkemizde dolar yüzünden ve korona yüzünden de fiyatlar pahalanıyor. Herkes evinde olması durumundan dolayı. Demek istediğim, şu an gaming bilgisayar toplamak zor, imkansız ötesi. Ben bilgisayar mühendisiyim ve İki çekirdek bilgisayarlar deliriyorum arkadaşlar. Hala RAM'im 8 GB. M1'in işte yeni MacBook Pro'sunu, M1X MacBook Pro'yu bekliyorum heyecanla. Belki o zaman işte bir update edeceğim bilgisayar tarafını. RTX 3080, 3060'lar artık benim için almak hayal. İlk çıktığında düşünüyordum 12.000 TL'ye. Toplam 20.000 TL'ye bilgisayar toplamayı düşünüyordum. Şu an 20.000 liraya toplayacağım benim bilgisayar Türkiye ekonomisi ve doların artmasıyla 100.000 lirayı aştı. 100.000 liraya ben şu an bilgisayar toplayamam. Onun için Series X ne onun ismi? Gayet ne onun ismi? İyi. Şu şekilde düşünün. Benzinli bir araba alıyorsunuz ama işte benzin fiyatı pahalı ama araba ucuz. Diğer tarafta da dizel araba alıyorsunuz. Oyun <laughs> ucuz ama ne onun ismi? Araba pahalı. Benim görüşüm ucuz olarak. Eğer çok fazla yol gitmeyeceksen, ben dünya kadar oyun almayacaksam filan. Zaten onun fiyatını çıkartamam. Deli dehşet oyun oynayamazsınız. Yani 40 bin TL'lere, 50 bin TL'lere, 100 bin TL'lere yani bir Series X'in gücünü verebilecek bilgisayarı toplamak bugün 30 bin TL'yi buluyor. Series X çıktığında evet 20 bin TL kalemleri arasındaydı. Şu an 30 bin TL'yi geçiyor. O zaman ben Series X alayım. Bir de yanına MacBook alayım. Kendi keyfime bakayım. Hem o MacBook'unuzla gidip bir Starbucks'a da gidip oturabilirsiniz. Ama gaming bilgisayarınızda arkadaşlar Starbucks'a gidip kahvenizi yudumlayarak şey yapamazsınız. Oturamazsınız. Ama gaming bilgisayarları tabii online oyunun tabii artısı var. Ama ben çok online oyuncu değilim. Ama gitgide konsollara da artık mouse klavye desteği geldi. Oyun oynanabiliyor. Mouse klavyeyle de oyun oynanabiliyor. FPS'ler de artıyor. 120 FPS'leri gördük. Bir sonraki seride bir iki nesil daha gider diye görüyorum ben. 4K'da iyice yaygınlaşacaktır. 4K'da iyice yaygınlaştığında 120'ler bir sonraki standart 60, 120, 240 FPS'leri bir sonraki 1-2 nesil sonra, 2 nesil sonra 240 FPS'leri bile göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, bu videoda 30 dakika oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin için, sizin düşünceniz daha önemli aslında. Bugün gaming bilgisayar mı almak, yani paraya kıyıp 40 bin 50 bin liralık bilgisayar mı almak, yoksa ben gideyim işte bir tane Xbox Series X alıp keyfime bakayım. İşte koltuğumda rahat rahat Xbox'ımı oynayayım ve işte indirimdeyken oyun kovalayayım ve Game Pass ya da alayım, abonelik sadece Game Pass'teki oyunlar bana yeter diyorsanız, bir de yanında bir tane de bilgisayara ihtiyacım varsa MacBook alayım, onda da Starbucks'ta takılayım hesabı bu. Yani benim görüşüm şu an bu şekilde. Sizin düşünceleriniz de önemli. Siz de aşağıya düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağıda yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videom E3 ile ilgili olacak. Oyun videolarım. E3'ü enine boyuna E3'te çıkan oyunları Xbox tarafı zaten ben çoğu YouTuber'a şey olarak gelmedi ama şov olarak gelmedi ama bence şov yaptı olarak görüyorum. Yani Xbox emin adımlarla geliyor diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.